İstikrarlı siyasi ve ekonomik yapısıyla Ürdün, Orta Doğu jeopolitiğinde her zaman hesaba katılması gereken bir ülkedir. Ürdün'ün bölgenin güvenliğine ve barışına yapacağı katkılara her daim ihtiyaç duyulan bir aktör olduğunu hepimiz biliyoruz. Bölgemizde yaşanan krizler hem Türkiye'yi hem Ürdün'ü çok yakından ilgilendirmekte. Bu nedenle Türkiye olarak Ürdün'le düzenli istişarelere çok büyük önem vermekteyiz. Bugünkü görüşmelerimizde de Filistin'deki gelişmeler başta olmak üzere bölgesel konuları etraflıca ele alma imkanı bulduk. İsrail, Batı Şeria'da yerleşim diye adlandırdığı işgal faaliyetleriyle de Filistinlilerin topraklarını çalmaktadır. Güvenliği tehdit altında olan aslında İsrail değil, tam aksine Filistinliler ve bölge ülkeleridir. Mescid-i Aksa'nın kutsiyetinin ve tarihi statükosunun korunması tüm Müslümanlar olarak kırmızı çizgimizdir. Ürdün'ün Kudüs'teki kutsal mekanların hamisi rolüne ve bunun muhafazasına da büyük önem veriyoruz. Bölgemizde daha fazla soruna ve çatışmaya ihtiyaç yok. Gazze'deki savaşın ne yazık ki bölgesel tırmanmayı artırdığını görüyoruz. Yaşanan gerilimin Lübnan, Suriye, Irak, Yemen, Basra Körfezi ve Kızıldeniz'e de yansıdığını gördük. Pakistan'la İran arasındaki gerilimin azaltılması için üzerimize ne düşüyorsa yapmaya devam edeceğiz ve hazır olduğumuzu da ifade edeyim. Ürdün'le ikili ilişkileri de masaya yatırdık. Özellikle ekonomi, ticaret, yatırım, eğitim, kültür ve turizm gibi alanlarda işbirliğimizin çok iyi düzeyde olduğunu gördük. Ürdün'le mevcut işbirliğimizi her boyutta daha da güçlendirme yönündeki irademizi yineliyoruz.